Allah bizim ticaretimize, siyasetimize, ekmeğimize, yemeğimize karışmasın. Allah orada otursun, ne işi var Allah'ın diyor. E sen öyleyse Allah'ı yaratıcı kabul etmiyorsun. Dikkat ediyor musun? Nereye çıkıyor yani? Efendim diyor, Allah işimize karışmasın. Sadece öldükten sonra Allah'la karşı karşıya gelelim, hayatta Allah'ı tanımayalım diyor. Felsefe budur. Allah'a yemin ediyorum gençliğimize aşılan felsefe budur. Ölünceye kadar din ile, imanla, İslam'la karşı karşıya gelmiyor, hayatta Allah'a secde etmiyor. Secde etmeyen, namaz kılmayan insan Allah'ı tanımayan insandır. Makamı ne olursa olsun kabul etmiyorum. Bütün makamlar fanidir, mekanlar fanidir. Ben o adamın Allah'a secde ettiğine bakarım.